Merhabalar, seçimlere birkaç gün kaldıkça ortamda epey geriliyor. İmamoğlu Çekmeköy Sultanbeyli metro hattının birinci etap açılışında konuşurken bir kadın elindeki Kur'an-ı Kerim'i havaya kaldırarak "Sen yalancısın" diye bağırdı.
Neden? Bana hediye etmek istersen alırım Kur'an-ı Kerim'i senden. Tamam. Sakin sakin. Yo yo yo, sakin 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 sakin. Sakin sakin, ablamız aldanmış bir ablamız. Ablamız aldanmış bir ablamız. Sakin sakin. Bak bak, elinde yüce Kur'an'la bak, bir dakika bir dakika arkadaşlar. Sakin sakin, bana bakın, bana. Bana bakın bana. Bana bakın. Elinde Kur'an-ı Kerim'le iftira atmak günahların en büyüğü. Allah ona yardım etsin. Allah ona yardım etsin. Mübarek Ramazan ayında Allah ona yardım etsin. Sakin, sakin, sakin. Şimdi bu arkadaşlar bunun gibi ablalarımızı bile aldattılar. Onları bile mahvettiler. Eline yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset yapanı Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Ama onlar aldanmış. Biz onları da kurtaracağız, onları da. Bu millet onları da kurtaracak. Onlar aldanmış zavallılar. Allah yardım etsin ona, ne diyeyim. Bana bakın bana. Sana bana bakın. Elinde Kur'an-ı Kerim'le iftira atmak büyük günahların en büyüğü. Allah ona yardım etsin. Allah ona yardım etsin. Mübarek Ramazan ayında Allah ona yardım etsin. Sakin, sakin, sakin. Şimdi bu arkadaşlar bunun gibi ablalarımızı bile aldattılar. Onları bile mahvettiler. Eline yüce Kur'an'ı alıp onunla siyaset Allah ıslah etsin. Allah ıslah etsin. Ama onlar aldanmış. Biz onları da kurtaracağız, onları da. Bu millet onları da kurtaracak. Onlar aldanmış.
Seçimlerin bizim ülke kadar gergin geçtiği başka bir yer var mı? İnanın bilmiyorum. Bunun yorumunu da tabii yine sizlere bırakıyorum. Yeni gelişmelerden ve gün içerisinde yaşananlardan haberdar olmak için beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini tüm olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.